Merhaba arkadaşlar. Geçen dersimizde text area, buton, fieldset, legend, data list, output, option ve option group'tan bahsettik. Bu dersimizde HTML'in artık son konuları olan SVG grafiklerinden bahsedeceğiz. Medya, HTML'de medya kullanımı ile ilgili bilgi vereceğiz. Video, audio kullanımları. HTML'e eklenen pluginlerden bahsedeceğiz ve HTML'de YouTube kodları veya YouTube videoları sizin sitenize nasıl gömersiniz? Bununla ilgili bilgi vereceğiz bugünkü dersimizde. Şimdi SVG grafik nedir? Biliyorsunuz özellikle internetin yaygınlaşmasıyla web sitelerinin de arkadaşlar görselliği arttı. Fakat bu görsellik artarken hani var olan medyaları, resimleri kullanmanın haricinde grafik oluşturmak da gerekti. Vektör grafikleri HTML ile oluşturabiliyorsunuz. Özellikle HTML 5.0 ile vektör grafiklerini kendiniz komutlarla oluşturabilme yeteneğine sahip oldunuz. SVG de bu etiketin birincisi, yani kullanılan etiket ölçeklenebilir vektör grafikleri anlamına geliyor. Web grafikleri için tanımlamak için kullanıyor. Web grafiklerini tanımlamak için kullanılıyor arkadaşlar. Bir W3C önerisidir. Bu W3C'nin anlamı WWW Consortium, yani web'in konsorsiyumudur. Bu HTML'in ve diğer dillerin geliştirilmesi için arkadaşlar ortak çalışılan bir konsorsiyumdur. Kullanılan etiket dediğimiz gibi SVG etiketidir. Bir örneğimiz hemen mesela bir daire, vektör demek, yani bu şekilde daireler resim değil daha çok çizim anlamına geliyor arkadaşlar. Burada bakın birinci uygulamamızda öncelikle SVG etiketiyle bir genişlik ve yükseklik değeri veriyorsunuz. Yani çizeceğiniz grafiğin alanını belirliyorsunuz. SVG etiketinin görevi bu. Ardından kullanacağınız birden fazla etiket var. Circle, Rectangle gibi. Circle'la bir daire oluşturmadan, burada örneğimiz daire oluşturmadan bahsedilmiş. CX, bakın koordinat, X koordinatı. Şimdi biz 100'e 100 bir alan verdiğimiz için SVG ile arkadaşlar X koordinatının 50 yani ortaya, Y koordinatının da yine tam ortaya gelmesini sağlıyoruz. Yani şöyle bir koordinat sistemi çizmiş oluyoruz anlayacağınız. Şu şekilde bir koordinat sistemini çiziyoruz ve tam ortasına, burada tam ortasına arkadaşlar ne yaptık? Konumlandırdık dairemizin nesini, merkezini. Ardından R diyerek yani yarı çap çap değerini veriyoruz. Çap değerimiz yarı çap değerimiz pardon. R'nin büyük ya da küçük olması fark etmiyor. Bu yarı çap değeri. R diyerek şu bölümün kaç piksel olacağını belirttikten sonra stroke biliyorsunuz çizgi demek. Yeşil çizgiyle çiz. Stroke width'te çizginin kalınlığını da 4 yap diyerek şu alanı oluşturduk. Fill diyerek de içinin boyanmasını sağladık arkadaşlar. Hemen bu örneğimizi yapacak olursak şunu kapatayım ben. Hemen ne yapıyorduk? Bir tane dosya oluşturuyorduk. Bunu tabii şu şeyleri de sileyim ben. Sileyim. Bunu kaydediyorduk arkadaşlar. 8, 17, 11. hafta. Umarım hani dersimiz anlattığım konularda size özellikle anlatmak istediğim dosya isimlendirmesi ve klasör yapılandırılmasından dikkat ediyorsunuzdur. Evet, SVG diye kaydettim. Hemen standart HTML etiketimizi getiriyoruz. Head'i getiriyoruz arkadaşlar. Title diyoruz. Buraya SVG uygulaması diye de bir başlık atıyoruz. Ardından body'mizi getiriyoruz. Evet. Ne dedik? SVG ile hemen bir genişlik. Bunu tabi bu şekilde çıkmıyor. Style diyerek daha doğru bir kullanım olur. Genişlik 100 piksel, yükseklik 100 piksel olarak belirledik. Etiketi kapattığımızda diğer kapatma etiketi hemen çıkıyor. Circle diyerek arkadaşlar, circle diyerek benim şu an kullandığım Studio Code desteklemedi Visual Studio Code. Onun için elle yazmam gerekiyor. Ne dedik? C koordinat X koordinatını ver. X koordinatı işte 50 demiştik. Merkez tırnak içindeydi yanlış hatırlamıyorsam. Ardından Y koordinatını ver. Onu da 50 demiştik. Tam merkeze almıştık arkadaşlar. Div class yapsanız evet sıkıntı olmaz. Div class'ta da yaparsınız ama burada grafiği oluşturabilmek için arkadaşlar yapacağınız işlem C, Y, SVG etiketini kullanmak.
Hani soru geliyor. CSS kullanıp div'e class ekledikten sonra border radius'la yuvarlak yaparsak fark. Burada SVG etiketi, yani hani direkt grafik etiketi oluşturma bu. Aynı şekilde CSS ile de bu işlemleri yapıyorsunuz arkadaşlar. Evet, şurada virgül yokmuş. Yarı çapında yine 40 olarak vermişiz. Ardından stroke dedik. Bunu da çizginin rengini vermiştik. Black diyelim burada. Stroke width diyelim. Genişliği de, çizginin genişliği de biraz belli olsun diye 5 verdim. Dolgu rengi vardı. Şurada fill diyerek iç dolgusunu verelim. Yellow olsun şimdilik, sarı olsun. Evet, kaydettik. Hemen uygulamamı açıyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar siyah çerçeveli, yani siyah çizgili, çizgi kalınlığını 5 verdik belli olsun diye fill diyerek dolgusunu da sarı yaptık. Bu şekilde grafikler oluşturabiliyorsunuz. Burada şöyle bir ifade kullanalım. Şurada bakın herhangi bir, burası mesela daire diye bir ifade yazacak olursam, gördüğünüz gibi buraya yazdığım daire yazısı burada herhangi bir şekilde görünmüyor arkadaşlar. Burada görünmeyeceği için aslında burada circle'ın bu şekilde kullanımında aç kapasını şu şekilde kullanabilirsiniz. Circle aç kapayı tek satırda halledildiği için bu şekilde circle etiketini aynı büyüktür işaretinin orada kullanabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir hata vermeyecektir. Evet, ikinci uygulamamızda rectangle, yani bir kare çizimi. Biraz sonra dışarıdan SVG dosyası eklemeyi falan biraz sonra bahsedelim. Yani
Hocam bu oluşturduğumuz şeyin içine ama. Onu sormak istedim ben.
şimdi biraz sonra bir uygulamaları yapalım. Birazdan anlatacağım.
Tamam.
Rectangle var. Dikdörtgen veya kare, yani boyutunu verdiğimiz burada 400'e 100 genişlik verdik. Genişliğini 400'e 100 verirseniz dikdörtgen olacaktır. 100'e 100 verirseniz kare olacaktır. Yine burada stil kullanmış. Mesela bakın şu kullandığımızda bak burada tek tek yazmak zorunda kaldık. Gelelim yeni bir SVG etiketi oluşturalım.
SVG etiketi oluşturalım arkadaşlar. Genişliğini stil diyelim yine. Genişliğini 400 vermişti. Yüksekliğini de 100 vermişti. Aynısını yapmak zorunda değiliz ama hani şey yapmayayım, değiştirmeyeyim diye. Rectangle dedik. Stil diyelim. Bakın stil dedikten sonra genişliğini şöyle yapabilirsiniz. Mesela orada genişliğini 400 vermiştik. Aslında bu genişlik %100'dür. Yüksekliğini de %100 verelim. SVG alanının tamamını kaplasın olarak belirtiyoruz. Dolgusu bakın hemen burada istediğiniz gibi bir, isterseniz RGB kullanarak, bakın RGB kullanarak red, green, blue değerini 0, 0, 255 değerini verdiğimiz zaman arkadaşlar mavi oluşacak. Ardından fareyi kaybettim. Ardından arkadaşlar stroke değeri, yani çizgi rengini veriyoruz. Yine black olsun. Çok uğraşmayayım. Black verdik. Stroke genişliği, yani çizgi genişliğini yine 5 verelim. Ardından vereceğimiz bir şey kalmadı. Etiketi kapatıyorum. Bakın tekrar rect etiketi otomatik çıktı. Şurada şunu yapabilirsiniz. Etiketi kapatıyorum dediğiniz zaman şu şekilde kapatırsanız otomatik eklemeyi yapmayacaktır. Hemen uygulama bak F5 diyorum. Bakın yanına bu şekilde gördüğünüz gibi 400'e 400 siyah. Aslında şurayı beyaz yapalım içine. Ya da 125, 125, 125 diyerek üçünün de eşit olduğu bir renk çıkaralım. Evet, belli olsun diye gri bir renk. Siyah çizgi ve gri dolgu yaptık. Burada gri dolguyu mesela şey yapabilirsiniz. Zeminle aynı olsun diyerek arkadaşlar white verebilirsiniz. Bu sefer zeminin, pardon biz stroke'u verdik.
Şuydu. Beyaz verebilirsiniz. Beyaz neydi? Üçünün de 255 olduğu durumdu değil mi? RGB'de beyaz olması için üçü de 255 olacaktı. Evet. Bu şekilde bir kutu oluşturabilirsiniz. Şimdi gelelim arkadaşınızın sorusuna. Biz bu dikdörtgeni circle'la aynı SVG etiketine yazsaydık. Bakın üstüne bindirdik. Tabii biz ne yapmamız lazım? Circle daha küçük olduğu için circle'ı alta almamız lazım. Circle etiketini. Nereye gitti? Ben kapattım mı? Kapattım galiba ya. Alışkanlık olmuş. Bazen kapatıyoruz. Yok, kapatmamışım. Buradaymış. Tamam. Evet. Sorunuzun da cevabı olur herhalde. Bir karenin içine bir daireyi oluşturabiliyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Eğer dairenin de tam karenin içine oturmasını istiyorsak yarı çapını 40 yerine %100 mü vereceğiz arkadaşlar? Yüzde kaç vereceğiz? %100 verirsek yarı çap olduğu için arkadaşlar şöyle bir şey olur. Yani dairemiz ne yapacak? 200 boyutuna çıkacak yarı çap olduğu için. %50 verirseniz bu şekilde bakın bir şekil oluşturabiliyorsunuz. Daha küçük, daha büyük vererek dairenizi istediğiniz gibi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hani aynı anda iki etiketi birden kullanmanız mümkün. SVG etiketinin içine istediğiniz kadar oluşturabilirsiniz. Şekil oluşturabilirsiniz. Evet. Bir diğeri de burada bakın oval şekil oluşturma. Yani karenin köşelerini ovalleştirme. Yine rectangle veriyoruz burada ama X, Y değerleri ve Rx değeri, Ry değeri burada kullanılıyor arkadaşlar. X, Y, Rx, Ry değerini kullandığınız zaman bakın şurada şunu ya da evet iç içe yapmayalım. Şunu kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Yine rectangle kullanıyoruz. Genişlik, yükseklik kullandık. Burada dediğimiz gibi bakın inceleyecek olursanız genişlik, yükseklik, yine dolgu, çizgi, çizgi kalınlığı, bir de opacity kullanılmış. Opacity değeriyle ilgili de birazdan bilgi vereceğiz. Onun haricinde biz ne yapmamız lazım? X, Y, Rx, Ry değerlerini vermemiz, eklememiz gerekiyor buraya. X değeri dediğimiz zaman bakın noktalı virgül koyuyoruz. Bunu stilin içinde kullanmıyor. Rectangle'ın direkt değeri x eşittir. Burada 50'yi niye vermiştik? Şöyle bir hatırlayalım arkadaşlar. Bakın genişliğe 40'a 180 değerini verdik. X değerini 50, Y değerini 20 verdik. Ardından Rx'i ve Ry'yi 20 verdik. Genişlik 150, yükseklik 150 dedik. Şurada genişliği biz hepsini %100 yaptık ama şunu da 200 yapalım. Biraz küçültelim. Bir de şuraya hani şu an division'la uğraşmıyorum arkadaşlar. Bir tane BR etiketi ekliyorum. Alt satıra insin diye. X değerini verdik. Y değeri 20 verdik. Ardından Rx değeri, biraz sonra bu değerleri değiştirerek etkisini göreceğiz. Ry değeri, ikisini de Y 20 olarak verdik. Evet. Tabii %100 yaptığımız için çok büyük oldu. Biz şu değerleri 50'ye çekeceğiz. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ovalliğini verdirdik. 200'e 100 verdiğimiz için daha bir dikdörtgen oldu. 200'e 200 yapalım. Evet, şu şekilde daha rahat görünecek. Şu fill değerini de belli olsun diye burasını 255, burasını 0. Bunu da yine 0 verelim. Kırmızı bir iç dolgu olsun. Evet. Şimdi biz hani neyi değiştirelim anlamında şunu söylüyorum. Bakın Rx, Ry değerini küçültürseniz mesela Rx'i küçülttük. Bakın şurada bir diklik oluştu. X'te gördüğünüz gibi Y değerinde açı daha fazla. Şunu da 10 yaptığınız zaman köşegenin daha ovalliğini küçültmüş olursunuz. Büyütürseniz mesela 50 gibi bir değeri alırsanız arkadaşlar Bakın bu sefer de daireyi elde edersiniz. Yine rectangle'dan daireyi de elde edebiliyorsunuz. Burada çünkü biz ne yaptık? Köşelerini ovalleştir dedik. Peki x değerini de 20 yaparsak, bakın şunu da 20 yapalım. Hepsini 20 yaptığımız zaman durum nedir arkadaşlar? Bakın sola doğru kaydı karemiz. Yani şu x değeri aslında şu konumundan bahsediyoruz. Y değeri de yükseklik konumundan bahsediyoruz. Burayı 0, burayı da 0 yapacak olursanız bakın köşeye dayandı. Bizim SVG alanının tam orta şeyinden sol üst köşesinden başlamış oldu. Bu konumudur. Çemberin konumunu vermiş oluyorsunuz. X ve Y olarak köşegen çemberlerinin, Rx, Ry olarak da köşegen çemberlerinin arkadaşlar açısını vermiş oluyorsunuz. Şurayı 45-45 yaptığımız zaman bakın tam daireden biraz daha ovale döndü. Bu şekilde bir oluşturma bu şekilde bir oval oluşturabiliyorsunuz. Şimdi orada opacity vardı. Şunu şurada şöyle yapalım. Çıksın diye yapıyorum da şundan sonra yapacağız artık. Sona gelelim. Opacity çıkmadı. Evet. Şu çıktı. Bakın opacity değeri 0 yüzdelik olarak veriyoruz aslında. Sıfırlı vermeyin. %20 ifadesini kullanalım. %20'yi kabul etmeyecek. O zaman sıfırlı vereceğiz. 0 ile 1 arasında bir değer verebilirsiniz. 0 virgülü değil de noktayı kabul ediyorum burada. 0,20 verdiğiniz zaman opasitesini bakın parlaklığını arttırmış oluyorsunuz. 0 verdiğiniz zaman görünürlüğünü tamamen kapatmış oluyorsunuz. Yani şekil var ama görünmüyor. 0 budur. Burada 1'e yaklaştıkça mesela 0,8 değerini verdiğiniz zaman 1'e yaklaştıkça arkadaşlar şekil tam parlaklığını tam kısmış oluyorsunuz. Yani o şekilde söyleyeyim kontrast ayarını. Opaklık değeridir opacity. Buradaki değerlerle oynayarak da şeklimizi dediğim gibi opasitesini ayarlayarak iç içe yapılarda kullanabilirsiniz. Her bir şeklin ne gibi bir yapıyı oluşturmasını istiyorsanız. Şimdi gelelim bir sonraki uygulamamız mesela çokgen oluşturma. Burada poligon etiketini kullanıyoruz. Yine SVG ile poligon etiketini kullanıyoruz.
Noktalarını vermemiz lazım arkadaşlar. Başlangıç noktası, ardından gideceği nokta, birinci gideceği nokta. Ya mesela burada 100 değeri verilmiş. Örnek veriyorum. Şöyle 198'e gitmiş en son. Örneğin işte şu noktadan başladıysanız ikinci noktanız neresi? Burası. 10'a 40 x, y değeri. Ondan sonra işte 198'e 190, sonra 78'e 10, sonra 78'e 160 gibi. Aslında 78 şu galiba birisi 78'e 10, 78'e 160 şurası. Evet. Ve 198'de bitir diye belirtmeniz gerekiyor. Noktaları 1, 2, 3, 4, 5, toplam 5 tane, 6. Evet, 6 tane köşe vermiş olduk. Yine standart stilinde fill line, fill stroke kullanımı var. Burada fill rule farklı biraz. Fill rule'da dolgunun yıldızın köşelerini mi, tamamını mı dolduracağını veya hiçbir şekilde dolgu vermeyeceğinizi dolgu kuralıyla verebiliyorsunuz. Farklı olarak, diğerlerinden farklı olarak arkadaşlar. Bunu da hemen uygulamasını yapıyorum. Bu arada ders de hemen bitmek üzere neredeyse. SVG yapalım. Genişlik, stil belirtirsek dediğimiz gibi daha kolay oluyor. Genişlik 300'e, yükseklik 300 verelim. Yükseklik yükseklik vermişiz. Genişlik diyoruz, yükseklik veriyoruz. Evet. Dediğimiz gibi poligon kullanımı. Poligondu değil mi? Evet, poligondu. Poligon kullanımı arkadaşlar. Ne yaptık? İşte önce point diyerek, points diyerek eşittir dedik. Noktaları veriyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi hani bunu koordinat sisteminde alıp siz öncelikle belirlemeniz lazım ki ona göre nereye gidecek çizgiler, onu bilmeden çizerseniz biraz değişik olur. Yani doğru çizgiyi verebilmeniz lazım. 190, 78'e 10, 78'e 160 ve 198 şeklini vermişiz. Ardından stil demişiz. Dolgu. Şurada bir tane dolgu verelim. Salmon varmış. Ardından stroke çizgi Stroke çizgi rengi, işte buradaki herhangi bir renkten verelim, şunu verelim. Ardından stroke genişliğini 2 verelim. Biraz ince olsun. Dolgu kuralı, fill rule var. Dolgu kuralı arkadaşlar, orada kullanılan Ivonit üçgenin yıldızın üçgen kısımlarını doldurmayı sağlıyordu. Yine aynısını kullanalım. Şurada şu şekilde kapatalım. Bakalım. Tabii BR yapmadık ama alt satıra indemedik. Yanına yapmış olduk. Bakın, bir şeyi hatalı yaptığım zaman şeklim böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Neyi hatalı yaptığımı da karşılaştırmam lazım. Şöyle şunu yukarıya alayım satırı. Bakın 100, 10, 40, 198, 190, 78, 10, 78, 160'ı bitişik yazmışım. Bakın bitişik yazdığım için uçmuş gitmiş. Evet. Şimdi oldu. Yani koordinatları tam doğru vermezseniz arkadaşlar sonuç yanlış çıkabilir. Şurada şuna gelelim. Ivonid'i değiştirmeden mesela non-zero ne demek? Boşluk kalmasın. Değil mi? Evet. Bakın non-zero dedik. Boşluk kalmadı dolguda. Gibi bu dolguyla ilgili de bu şekilde istediğiniz değişiklikleri yaparak sizler farklı sonuçları görebilirsiniz arkadaşlar. Ben dersi bitirmeden önce sıradaki şu uygulamayı söyleyeceğim. Bakın şöyle bir logo oluşturma. Özellikle SVG'nin en çok kullanılanı şirketlerin logosunun oluşturulmasıdır. Avantajını hani dersin başında aslında söylemeye çalıştım. Şöyle söyleyelim arkadaşlar. SVG'nin kullanımı, hocam ben girerim Photoshop'a, yaparım böyle bir tasarım, çizerim, ne gereği var? İşte Photoshop'la veya diğer resim uygulamalarıyla yaptığınız resimlerin hepsi arkadaşlar bir bitmap'tir, resimdir ve internette özellikle hani günümüzde taşınabilir cihazlar, cep telefonu diyerek söyleyeyim, kotalı internet kullandığı için sizin uygulamanıza, sitenize giren kişinin her bir yüklenen resim onun kotasından gitmektedir. Ama bu şekilde HTML kodları kullandığınız zaman bu kullandığınız HTML kodları arkadaşlar hiçbir şekilde kullanıcının kotasına Dokunmuyor. Neden? Çünkü bu oluşturduğu şeyi kişinin kendi bilgisayarında oluşturuyor ya da cep telefonunda oluşturuyor. Şu kodları gönderiyorsunuz onun kullanıcının tarayıcısına. O tarayıcı da bunu oluşturuyor. Ha, işlemcisini kullanır belki ama günümüzdeki işlemci ve RAM'ler bütün cihazların zaten yeterli derecede iyidir. O yönden sıkıntı olmaz. SVG'nin avantajı en çok önemli yeri bu. Hani bir şirket logosunu bu şekilde tasarlayabilirsiniz. Şirket logosunu BMP olarak ya da JPEG olarak da tasarlayabilirsiniz. Ama JPEG olarak tasarladığınız şirket logosunun tarayıcıdan indirirken kullanıcının kotasını yemiş oluyorsunuz. Burada ise kota dostu diyelim. Evet, ikinci derste şunu, bakın kodu açık bırakıyorum. Bu kod ikinci derste sizinle yapmayacağız. Çünkü konularımız biraz uzun. Diğer derse, ikinci derse diğer konular aynen kalacak. Bunu haftaya SVG değil, kendi logonuzu tasarlamanızı bekliyoruz. Yine aynısı olsun demiyorum. Dediğim gibi bu SVG kodlarını kullanarak kendi logonuzu tasarlayın. İçinde isterseniz kendi isminiz bulunabilir veya farklı bir şekilde tasarım yapmanızı istiyorum arkadaşlar. Gelecek haftanın ödevi. Biraz önce onu soran arkadaş için de dersin sonunda diyelim. Kaydı bitiriyorum. İkinci derste görüşürüz.